Evet, merhaba sevgili terazi burçları. En sevdiğim burçlardan birisi de terazi. Evet, e, gerçekten e, tavrınızla, tarzınızla çok böyle e, barış getirici, huzur getirici bir burç olduğunu düşünüyorum terazilerin. Evet, şimdi terazi burçlarının Ağustos ayında neler bekliyor? Bunları anlatmak için çekeceğim bu videoyu sizler için. Ee, ilginç bir ay. Ee, iki tane dolunayımız var. İkinci dolunay, bir ay içindeki dolunay olursa ikincisine mavi dolunay deniyor. Yani çok dolunaylı bir ay. Bu ne demek? Ee, çok fazla olayların olacağı, tamamlanmaların, sonuçların olacağı bir ay demek Ağustos ayı. Ee, bir yeni ayımız var yine her zaman olduğu gibi. Venüs retromuz devam ediyor. Venüs retrosu ay boyunca devam ediyor. O da çok önemli bir gökyüzü olayı. Onunla ilgili çok detaylı bir videoyu çektim. Onu şuraya bırakacağım. Aşağı yorumlara da e, bırakacağım. Bu videodan sonra onu da izlerseniz, çünkü burada çok aşırı detaylı bahsedemeyeceğim zaman kısıtlamasından dolayı. O videoyla bunu beraber izlediğinizde ayın genel e, gidişatı ile ilgili bir fikir sahibi olabilirsiniz. Onu da izlemenizi tavsiye ediyorum. E, evet, şimdi başlayalım. Bakalım bu ay sizlere neler e, gösterecek. E, ay başında Kova burcuna bir dolunayımız var. E, Kova burcu sizin e, aşk eviniz e, ve Boğa'daki Jüpiter'den de bir kare alıyor. E, yani bu ne demek? E, demek ki bu ay içerisinde e, bir aşk ilişkisine e, biriyle tanışma e, olabilir. Bu tanışma çok böyle aniden e, olabilir ve birden yani teraziler, eğer bekar bir teraziseniz, biriyle tanışırsanız hemen böyle çok Jüpiter'in etkisinden dolayı bir büyüteç görevi görüyor Jüpiter burada. Çok gözünüzde büyütebilirsiniz karşıdaki kişiyi. Aşk, bu yaşadığınız şey işte büyük bir aşk, bu hayatımın aşkı gibi falan şeylere girebilirsiniz. Ama unutmayın ki Venüs retro, Venüs de sizin yönetici gezegeniniz. Venüs retroyken o da zaten yanılgılara sebep olabiliyor aşk ve duygular konusunda. Onun için biriyle tanıştıysanız okey ama biraz sakin ve e, biraz yavaştan ağırdan almakta fayda var. Çok fazla duygularımıza kapılmamakta fayda var. Tabii yaşayın duygularınızı ama biraz böyle düşük şeyde tutmak, volümde tutmak her zaman için faydalı olacaktır. Ee, ayın dört Eylül'den itibaren Venüs düz döndükten sonra eğer hala bu insan hayatınızdaysa ondan sonra daha gerçekçi olarak görmeye başlayacaksınız bu kişiyi. Eğer bir adım atılacaksa bundan sonra atmanızda da fayda var. Ama böyle bir e, gezegen etkisi de var bu dönemde. E, çocuğu olan e, terazi burçları için çocukların hayatında bir tamamlanma olabilir. E, onlarla ilgili bir e, bir konunun sonuçlanması olabilir. E, bu anlamda güzel çalışabilir. E, ve e, bunun dışında da yine e, herhangi bir hobiniz varsa veya bir e, Uğraştığınız, düzenli yaptığınız bir şey o zevk için, kendiniz için. Onu artık o kurs gibi bir şeyse bittiği, bitmesi, sonuçlanması, artık onu bir kenara koyma şeklinde bir durum olabilir. E, bu anlamda da çalışabilir. Evet, on altısında on ikinci pardon on birinci evinizde bir e, yeni ay var. Yeni başlangıçlar. on birinci ev güzel. Bizim e, uzun vadeli hedeflerimizi, hayallerimizi, büyük hedeflerimizi ve arkadaş gruplarımızı temsil ediyor. E, burada e, bu e, Venüs retrosu var demiştim. O Venüs'le kavuşum halinde bu yeni ay ve Uranüs'ten de bir kare alıyor. Yani bu nasıl çalışabilir sizin haritanızda? Önce kötü olandan, kötü ihtimalden başlayayım, sonra iyi olana geçelim. Ee, belki e, bir özellikle bir bayan arkadaşınızla aniden aranızda yaşayacak bir tartışma veya e, bundan dolayı böyle bir e, gerginlik olabilir. Yani bu e, anlamda e, biraz e, Venüs burada geri giderken bir de Venüs e, Lucifer e, pozisyona geçiyor. Özellikle e, on üçünden sonra e, biraz dikkat etmekte fayda var. E, böyle biraz dost görünümlü düşmanlar olabilir. Veya bu kişinin birden böyle sizi çok e, şey yaptığını fark edebilirsiniz. Moralinizi düşürdüğünü, işte sizi kötü hissettirdiğini bu insanla görüştükten sonra. E, belki böyle bir arkadaşlığı bitirmeye karar verebilirsiniz. Veya böyle bir insanın birden sizin arkadaş grubunuza veya işte kimlerle takılıyorsanız genel olarak o gruba girmesi ve yine sizi huzursuz etmesi söz konusu olabilir. E, bu anlamda bir de böyle aniden olan bir şey bu. E, biraz e, arkadaşlar, özellikle bayan arkadaşlar biraz e, dikkat etmekte fayda var. İçlerinde eğer sizin enerjinizi alan bir kişi varsa bunu aniden fark ettiğiniz bir e, ay ortası olabilir sizler için e, sevgili terazi burçları. Bu anlamda dikkat etmek, biraz sınırlarımızı çizmeyi gerektiğinde öğrenmek e, ve kendimizi her zaman korumak e, güzel bir fikir olur. Ayrıca bütün arkadaşlarımıza da ömür boyu arkadaş olmak zorunda değiliz. Kötü hissettiriyorlarsa e, bir arkadaşlığı bitirmenin de hiçbir zaman e, çok da kötü bir şey olduğunu da düşünmüyorum. Ya da görüşmeyi azaltmak. Bu da bir, bu da bir seçenek. E, bunun dışında nasıl etkisi olabilir bu e, yeni ayın? Yeni bir hedefe başlayan, birden kendinize yeni bir hedef koymak ve bu hedefi önümüzdeki bir yıl içerisinde gerçekleştireceksiniz. Ee, üzerine çalışacağınız bir hedef olacak. Belki daha önceden e, istediğiniz bir hedefti bu, yapmak istediğiniz bir şeydi. Onu bir kenara bırakmıştınız. Onu tekrar o raftan çıkarıp tekrar ben bunu artık yapacağım, gerçekleştireceğim deyip o eskiden bir kenara attığınız o şeyi tekrar e, üzerinde çalışmaya başlayabilirsiniz. Bu hedef büyük hedeflerden bahsediyorum. Yani sizin için hayatta önemli büyük ne varsa öyle bir konu olabilir ve bunu bir yıllık dönem içerisinde gerçekleştirme ihtimaliniz yüksek. Evet, bu anlamda da çalışabilir.
Evet, e, yine gruplar, arkadaşlıklar anlamında e, herhangi bir gruba, derneğe veya e, sizin işle ilgili bir dernek de olabilir bu. Buna girme, e, girmeye karar, üye olmaya karar verebilirsiniz. Bu anlamda da çalışır. Burada da bir e, eskiden e, beri tanıştığınız bir ar- kadın arkadaşınızın aracılığıyla e, bu üyelik gerçekleşebilir. Böyle bir şeye de katılma ihtimaliniz. Gene bu da böyle bütün bu hangi saydığım ihtimallerin hepsi çok aniden olacak şeyler. Böyle beklemediğiniz anda gerçekleşen şeyler olabilir. Ee, evet. otuz Ağustos, otuz Ağustos'taki balık dolunayına geçmeden önce yirmi üçünde Başak Burcu sezonu başlıyor. Ee, Güneş Başak'a geçiyor. Aslan sezonu bitiyor. Belki siz çok sosyaldiniz bu dönem çünkü Aslan'dan e, Güneş geçerken teraziler için çok sosyal bir dönem. Arkadaşlarla zaman geçirme, özellikle eski arkadaşlar tekrar bir araya gelme olmuş olabilir. Artık bu biraz bitiyor. Biraz daha kendi içinize çekildiğiniz bir dönem başlıyor. Sizin doğum gününüzden veya işte yükselen burcunuzun bir önceki burç e, olduğu için Başak Burcu biraz daha o döneme hazırlanma, terazi dönemine hazırlık şeklinde biraz daha kendi içinize döndüğünüz bir dönem olacak yirmi üçünden itibaren. E, yirmi dördünde de zaten e, Merkür burada geri harekete e, geçiyor ve e, burada Mars da bütün ay boyunca hareket ediyordu. E, yani bu ne demek? Belki ay boyunca biraz e, uyku problemi çekmiş olabilirsiniz. E, bu Mars burada biraz böyle huzursuzluk enerjisi verebilir. E, içte, içsel bir huzursuzluk, hani dışı, dışı, dışarıda hiçbir şey yoktur ama siz içsel olarak biraz huzursuz hissediyor olabilirsiniz. Böyle bir e, durum yaşayabilirsiniz. E, bu anlamda çalışabilir. E, bunun dışında e, Merkür'ün burada geri gitmesi böyle çok değişik rüyalar görebilirsiniz. E, böyle e, rüyalarınızda böyle devam bir hareket. Hatta bazen normal hayatında çözemediğiniz şeyleri rüyalarınızda çözümler, fikirler gelebilir kafanıza. Bunları böyle yanınıza bir not defteri alın yirmi üçünden sonra uyurken. Hani gece böyle uyanırsanız o rüya veya bir fikir gelirse aklınıza onu direkt yazın oraya, uyumaya devam edin. Böyle bir şey ya da telefonunuza yazabilirsiniz. Hani bu şekilde çalışabilir. Ee, yani beyniniz aktif. Bundan dolayı belki uyurken bile sıkıntı çekebilirsiniz yani. Ama Mars ay sonuna doğru burayı terk ediyor. O terk ettikten sonra belki biraz daha uyku düzeniniz yerine oturabilir. Merkür geri hareketine burada devam edecek. Merkür'ün geri hareketi e, size burada birazcık e, daha böyle e, Mars'la Merkür'ün burada bir arada olması bir böyle bir memnuniyetsizlik hali veriyor. Ama bu memnuniyetsizliği pozitif bir anlamda da kullanabilirsiniz. Özellikle kendinize memnun olmadığınız bir alışkanlığınız varsa, sigara olabilir, içki olabilir, e, alışveriş hastalığı, ya böyle bir bağımlılık. Bir bağımlılığı bitirmek anlamında bir böyle e, bir karar verebilirsiniz. Hani bu anlamda orada size Mars'la Merkür yardımcı olabilir. Böyle bir niyetiniz olursa. E, bu anlamda ay sonunu kullanabilirsiniz e, sevgili terazi burçları. E, Mars özellikle buradan çıktıktan sonra e, sizin burcunuza giriyor. Ay sonunda onu Eylül ayında anlatacağım. Ama yani bu çıktıktan sonra, ay sonundan sonra belki biraz daha dinlenmeye zaman ayırabilirsiniz. Yine böyle iç dünyanızla ilgili e, çalışmalar yapmak, mesela böyle e, aile dizilimi gibi, e, böyle hipnoz gibi bazı teknikler, uygulamalar kullanarak işte bu ya zararlı alışkanlığı bırakmak veya bir psikolojik e, bir sorun üzerinde çalışmak için yine uygun bir dönem. E, şey için de en uygun e, aktivitelerden biri de e, tavsiye ederim size. E, yirmi üçünden itibaren eğer yapmıyorsanız bir defter alın. Herhangi bir defter olabilir, bir kalem alın ve e, günlük tutmaya başlayın. Gerçekten e, böyle içinizdeki bütün duyguları kağıda aktardığınızda sadece yazmak bile sizi çok rahatlattığını fark edebilirsiniz. Merkür'ün buradaki geri hareketi e, bu şekilde e, psikolojimiz için günlük tutmak e, anlamında çok e, işe yarayabilir. Kendinize sorular sorup o sorunun cevaplarını yazabilirsiniz. Mesela bugün kendimi nasıl hissediyorum? Daha iyi hissetmek için neler yapabilirim? Kendime daha iyi bakmak için neler yapabilirim? Bu tür sorular sorup ve bunların cevaplarını yazacağınız bir günlük çalışmasına başlayabilirsiniz. E, bu da yani bir psikolojik tedavi değil tabii ki ama en az onun kadar etkili e, olacağını düşünüyorum. Bu anlamda e, özellikle bilgisayara ya da telefona değil de kağıt kalemle yaptığınızda e, çok faydasını görebilirsiniz. Böyle bir tavsiyede de bulunayım sizler için. Yani böyle bir iç dünyamızı tekrar bir düzene sokmak e, anlamında bir e, psikolojimizi, iç dünyamızı böyle bir düzene sokmak için bu dönemi, bu retro dönemini bu şekilde verimli değerlendirebilirsiniz sevgili teraziler. Evet, ay, ayı tam kapatırken Balık burcunda otuz Ağustos'ta bir dolunay var. Satürn kavuşumlu. Balık burcu da sizin altıncı evinizde. Demek ki ay sonunda böyle bir e, günlük uğraştığınız bir rutininiz, bir şey sonlanıyor. E, bunu belki uzun süredir yapıyordunuz. Bu bir diyet olabilir. Bir diyetin bitmesi olabilir sizler için. E, ama çok böyle zorlanarak yaptığınız bir diyet bu. Belki ideal kilonuza ulaştınız, bunu bitiriyorsunuz. Böyle kullanılabilir. Veya bir e, yine bir e, yediğiniz şeylerde bir kısıtlamaya gitme şeklinde olabilir. Satürn burada kısıtlıyor. Yani kısıtlayıcı bir diyete başlama olabilir. İşte şekeri kesmek, e, karbonhidratı kesmek gibi. Hani böyle biraz sizi kısıtlayan ama sonrasında ödülleri olan bir e, diyete başlama veya diyeti bitirme gibi bir durum olabilir. Aynı şekilde spora başlamak veya sporu bitirmek için de e, yine uygun bir dönem olabilir. E, buradaki ideal sporlar özellikle e, böyle dans gibi, bale gibi, e, o da bir dans şekli. Yani bu dansla ilgili özellikle bir şeyler yapmak. Evde bile şimdi bile, biliyorsunuz YouTube'da var videolar, şey yapabilirsiniz. Sizin e, şeyinizi, duruş şeklinizi e, Bayağı bir geliştirecek bir şey olur bu. Yani böyle kemik yapınızı daha dik durmanızı sağlayacak bir şey gibi, yoga gibi, pilates gibi bir şey de olabilir. Ya böyle bir şeye başlama veya bunu bitirme gibi bir etkisi de olabilir bu dönemde e, sevgili e, terazi burçları. Evet, aynı zamanda buradaki balıktaki dolunay bir iş arkadaşınızın işten ayrılması e, ve işte onun ondan kaynaklanan bir e, yani artık bir, bitti, başka işe geçti veya bir şey oldu. Böyle bir gündeminiz olabilir iş hayatında. Her gün gördüğünüz bir kişinin iş hayatınızdan çıkması veya yeni bir kişinin gelmesi şeklinde bir değişiklik de olabilir iş ortamınızda. Veya çalıştığınız şirketin bir yerden bir yere taşınması gibi bir durumda olabilir. Ee, yine bu iş arkadaşınız e, yaşlı bir insan olabilir ve bunun emekliliğiyle ilgili bir şey de olabilir. Ondan dolayı ayrılıyor da olabilir. Ee, böyle bir gündeminiz de ay sonunda var. Evet, e, sevgili e, terazi burçları, son olarak da eğer e, bir sağlık probleminiz varsa yine bu balıktaki dolunayda bu problem tam olarak ne olduğu anlaşılır. Dolunayın ışığıyla görünür hale gelir ve daha sonrasında da buna uygun bir tedaviye başlama ihtimaliniz olabilir. Evet sevgili terazi burçları, buraya kadar dinlediyseniz beni e, teşekkür ediyorum. Eğer yeni tanıştıysak ve kanalıma üye değilseniz üye olursanız sevinirim. E, ayrıca e, bildirim zilini de açarsanız birçok yeni video paylaşacağım. O videoları da beraber izleme şansımız olur. E, videoyu beğendiyseniz beğen e, butonuna basın. Ee, ve aşağı yorumlara da bana ayınız nasıl geçiyor, herhangi bir paylaşmak istediğiniz bir şey varsa yazarsanız sevinirim. Ee, kendinize çok iyi bakın. Venüs Retrosu videomu da izlemeyi unutmayın. Aşağıya bıraktım. Kendinize çok iyi bakın. Harika bir Ağustos ayı diliyorum.